Ece hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Tabii. Ece Aslan, 18 yaşındayım. Lise son sınıf öğrencisiyim. Bu yıl üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Kolay gelsin. Zorlu bir sene senin için.
Teşekkür ederim. Evet. Hukuk kazanmayı hedefliyorum. O şekilde. Böyle.
Umarım gönlüne göre olur.
Umarım, teşekkür ederim.
Şimdi üniversite hazırlıktan hobilere de çok zaman ayıramıyorsundur diye düşünüyorum.
Evet, aynen öyle oluyor ama ara ara tabii biraz kafamda toparlamak için yaptığım bir şey var. Ben kendi çapımda da mesela şiirler yazıyorum.
Daha çok güzel.
Evet, o şekilde.
Sevilir mi şiirlerin okulda arkadaşların tarafından, ailen tarafından?
Arkadaşlarım, edebiyat öğretmenlerim beğenirler genelde. Hatta ben şu an dünyada da küresel, yani bir problem olan noktaya değinecek şekilde bir şiirimi okumak isterim, müsaade olursa.
Tabii ki, tabii ki.
Zulüm yağar yağmur gibi, ayaklarının altı kaygan. Ardından ağlar bir çocuk, feryat figan. Uyan artık kraliçe, uyan. Bu yaşlar senin tacından akan kan. Oturmuş yere ağlar minik cesede. Kucağında daha minicik bir serçe. Yine bir bomba sesi, yine ağlar durmadan. Ama tabii bu senin sofranda şampanyan. Uyan artık kraliçe, uyan. Hiç yemek yememiş belli. Kemikleri dışarı çıkmış sanki. Zulüm düştü bir çığ gibi ama uyan artık kraliçe, uyan.
Gönlüne sağlık Ece. Şu an hepimizin şahit olduğu zulme, değil mi?
Evet.
Bir gönderme yapan şiirin maalesef hepimizin canını acıtıyor. İnşallah o kraliçeler, krallar uyanırlar da sofralarındaki o kanlar da ortadan kalkar.
İnşallah.
Kimle geldin Ece?
Annemle geldim.
Sözü kendisine verelim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Kenan Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi de tanımak isteriz.
İsmim Ayşe. Üç kız annesiyim.
Allah bağışlasın.
Amin inşallah. Ece en büyük kızım. Sınıf öğretmeniyim. Buradan çalıştığım okulumdaki tüm arkadaşlarıma, velilerime, öğrencilerime sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Ece'ye güveniyorum Kenan Bey. Başarılar diliyorum, bol şans diliyorum kendisine.
Teşekkür ederiz efendim. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim ben de.